Du du du.
Efe.
Du.
Efe. Şş, siyah.
Ah. Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cimbom.
Yok lan, en büyük Beşiktaş diyeceksin oğlum.
Beşiktaş. En büyük.
Tamam dur dur bir dakika. Bana bak bana. Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük Beşik.
Cimbom.
Bak en büyük deyince ben Beşiktaş diyeceksin, tamam mı?
Beşiktaş. Tamam. En büyük.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cimbom.
Oğlum Beşiktaş bak en büyük dersin.
Beşiktaş.
<laughs> Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
Cimbom. Başka büyük yok.
<laughs> Oğlum bak ben en büyük diyorum ya. Ondan sonra sen en büyük Beşiktaş diyeceksin, tamam mı?
Tamam.
Siyah.
Siyah.
Beyaz.
Beyaz.
En büyük.
En büyük Beşiktaş.
Aferin lan çak. <laughs> Bir de öp bakayım beni.
Sarı. Kırmızı. En büyük cimbom başka büyük yok.
En büyük cimbom, başka büyük yok.
Orası Beşiktaş'tı ya.
Hadi sarı, sarı. Kırmızı.
Kırmızı.
En büyük. Başka büyük yok.
Cimbom başka büyük yok.
<laughs>